Bir zamanlar kapıların kilitlenmediği, annelerin akşam olunca gel demesinin yeterli olduğu zamanlar vardı. 80'ler, 90'lar. Saat yoktu ama zaman vardı. İnternet yoktu ama sohbet vardı. Telefonlar akıllı değildi ama insanlar öyleydi. Sabah sokağa çıkan çocuklar akşam olunca aynı sokakta kaybolurdu. Misketler ceplerimizde. Dizlerimiz yaralı ama yüzümüz gülüyordu. Birine küserdik. Ama en fazla bir gün sürerdi. Çünkü ertesi gün aynı topa yine ihtiyaç vardı. Dostluklar kolay kurulmazdı. Ama kolay da yıkılmazdı. Bayramlar başkaydı. Eller öpülür, harçlıklar cebe saklanırdı. Kapı kapı dolaşılır. Her evden bir gülümseme taşınırdı. Mektuplar vardı. Beklemek vardı. Bir satır için günlerce sabredilirdi. Şimdi her şey anlık. Ama hiçbir şey kalıcı değil. Akşamları tek kanallı televizyon. Aynı diziyi izleyen milyonlar. Ertesi gün herkes aynı sahneyi konuşurdu. Şimdi binlerce seçenek var. Ama paylaşacak ortak bir an yok. O zamanlar insanlar yüz yüze bakardı. Gözler konuşurdu. Şimdi gözler ekranda. Kalpler uzakta. Dostluklar filtreli değil. Gerçekti. Beğeni için değil. Hatır için sevilirdi insanlar. Şimdi her şey sanal. Dostluklar çevrim içi. Yalnızlık çevrim dışı. Kalabalıklar içinde yalnızız. Herkes bağlı ama kimse yakın değil. Belki teknoloji ilerledi. Ama biz biraz geride kaldık. Belki de özlediğimiz şey geçmiş değil. İnsanlığımızdı. Ve bazen sadece eski bir şarkı, eski bir fotoğraf ya da tozlu bir anı bizi yeniden oraya götürmeye yetiyor. O günlere. Her şeyin daha yavaş, daha gerçek ve daha samimi olduğu zamanlara.